Merhaba, ben Evrim.
Ben Gizem.
Laklak'a hoş geldiniz. Ağustos ayında okuduğumuz kitaplardan enlerimizi seçiyoruz yani. En çok hangilerini beğendik ya da bizde en büyük etkiler bırakanlar neler?
Hangileri?
İlkiyle başlayayım mı?
Başla.
Birincisi Hüzünlü Kaplan adlı kitap. Yani çok arada kaldım bu mu diğeri mi diye. Burada uzun yıllar üvey babası tarafından tacize, tecavüze uğrayarak bunu 19 yaşına kadar hiç kimseyle paylaşmayan bir genç kızın hikayesini, bir çocuğun hikayesini dinliyoruz. Sonra olayın işte yasal tarafında önümüze deliller sunuluyor. İşte bunun biyolojik tarafı üzerine bahsediliyor ve ne olursa olsun o kızın bu durumun içinden çıkmaya, onu affetmeye, neden yaptığını çözmeye çalışması aradan yıllar geçmesine rağmen bununla ilgili bir süreci bahsediliyor. Çok etkileyiciydi, çok güzeldi. Ben ilki bu. Benim en beğendiğim kitaplardan biri.
Benim ilkim Fareler ve İnsanlar. Biliyorsunuz 100 temel eser arasında Pulitzer ve Nobel Edebiyat Ödüllü aynı zamanda yazarımız. Çok tatlı bir dostluk hikayesi. Yani dost olmak için akli dengenin yerinde olmasına bile gerek olmadığı, hiçbir şekilde, hiçbir şartta birbirinden vazgeçmeyen ve birbirini sürekli koruyup kollayan, birbirine saygı ve sevgi besleyen iki insanın başından geçenler, bir çiftlikte çalışmaları esnasında yaşadıkları türlü hikayeleri dinliyoruz, okuyoruz bu kitapta. Çok tatlıydı. Mutlaka tavsiye ediyorum. Herkesin okuması lazım bence.
Güzel. Benim bir diğeri ise saçörgüsü laetitiacolombani. <laughs> Çok hoşuma gidiyor Colombani'de. Üç ayrı kadının, üç ayrı kıtada yaşayan üç ayrı özgürlük savaşı. Özgürlük her zaman bir kendini halka karşı, adalete karşı verilen bir şey değil. Bazen kendine karşı, bazen bir erkeğe karşı, bazen yaşadığın ülkeye, kıtaya karşı verilen bir şey. Bunun üzerine olan, okurken hep kadınlar okuyor. Daha ziyade kadınlar okuyor. Hep demek doğru olmaz ama erkeklere oranla böyle oranladığında kadınların daha çok okuduğunu görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden bir kadın hikayesi de, üç kadın hikayesinde bu kadar görmek ve güçlü kadınların ülkenin, dünyanın her yerinde yer aldığını görmek böyle insan okurken tüylerini diken diken yapıyor. O ifadeler, yaşadıkları, bu yaşadıklarından üç bambaşka kıtadaki kadının hayatının bir şekilde birleşiyor olması, o sürpriz bile çok güzeldi. Kesinlikle ben okurum.
Dimitriverhulst'tan Geçkalan, geçen ay Evrim'in de aynı zamanda okudukları arasındaydı. Çok tatlı, çok esprili. 70'lerine gelmiş bir karı kocanın işte çocukları büyütmüşler, artık emeklilik yapılmış ama aynı evin içerisinde didişerek yaşadıkları bir dönemden adamın kendimi nasıl kurtarırım bu denklemden diye düşünerek yavaş yavaş işte unutkanlığa vurması, deliliğe vurması, kendini bir bakım evine yerleştirme isteği, çabaları ve bu çabalar neticesinde hakikaten yavaş yavaş kafasının gitmesi ve bir sürprizli, trajikomik bir sonla bitiş.
Deliliğe vurması.
Çok tatlıydı, çok keyifliydi. Ben çok keyif aldım okurken, mutlaka tavsiye ediyorum.
Peki siz bu kitapları okudunuz mu ya da sizin bu ay içerisinde okuduğunuz enleriniz neydi? Yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Hoşça kalın.
Sevgiler.